Bu bölümde engelden kaçan araç projesi yapacağız. Aracımızın önüne koyduğumuz mesafe sensörü sayesinde önüne herhangi bir engel geldiğinde aracımız durarak yönünü değiştirecek. Uygulamada yine motor sürücü ve D C motorlar kullanarak, ayrıca bir de robot şasisi ya da araba kiti kullanarak arabamızı oluşturup engellerden kaçmasını sağlayacağız. Burada kullanacağımız malzemeler, bakın D C motor, motor sürücü. Burada iki farklı motor sürücü var. Şimdi D C motoru incelersek bakın şu şekilde sarı D C motor var. Bunu doğrudan Deneyap kartla çalıştırmamız ya da sürmemiz mümkün değil. Çünkü Deneyap karttan gelecek, yani bu dijital pinlerden gele-, gelecek akım bu motoru çalıştırmak için yetersiz kalacaktır. Bu durumda bizim motor sürücüye ihtiyacımız var. Bakın burada da kendisine tekerlek bağlı. Peki motor sürücü nedir? Bakın motor sürücü dışarıdan enerji alarak ya da Deneyap kartın beş volt pininden faydalanarak güç alarak buradaki şu D C motoru hareket ettiren devre elemanlarıdır. Burada L iki yüz doksan sekiz N motor sürücü ge-, gözüküyor. Bakın bunun her bir kanal için yaklaşık iki amperlik akım çıkışı var. Şuralarda da on iki volt, G N D ve beş voltluk pinleri var. Bunlarla bu gördüğümüz D C motorları çok rahat bir şekilde sürüp çalıştırabiliriz. Ayrıca basit devreler için kullanacağımız şu şekilde mini motor sürücüler de var. Bunlar için harici güç beslemesine ihtiyaç yok. Mesela bakın şu motor sürücüyü sürmek için en az yedi voltluk bir güç kaynağına ihtiyacımız var. Hatta biraz daha fazla olabilir. Buna bir dokuz voltluk pil bağlayabiliriz. Ya da on sekiz bin altı yüzlük pillerden iki tanesini seri bağlayıp gerekli olan voltajı elde edebiliriz. Tabi o zaman güçlü bir elimizde motor sürücü olur. Bunu kullanırsak basit bir motor sürücümüz olur. Tekerlekler çok güçlü, çok hızlı hareket etmez. Ancak harici olarak pil ya da ekstra güç kaynağına ihtiyaç duymazlar. Biz devremizde bunu kullanacağız. Yalnız bağlantıyı yaparken diğerinde nasıl bağlanması gerektiğini anlatacağım. Bakın burada da L doksan bir on ve L iki yüz doksan sekiz N motor sürücülerin çizimleri gösteriliyor. Nasıl bağlayacağız bunları? Önce şunu bir bakalım, inceleyelim. Bakın burada klemensler var yeşil renkli. Aynı şekilde şurada da klemensler var. Motorları, bu D C motorları buraya bağlıyoruz. Bakın bir pin buraya, bir pin buraya gelecek şekilde bağlantı kuracağız. Hemen getiriyorum şöyle. Yaklaştıralım. Bakın şuradaki yerlere ba- bağlantısını kurdum şöyle. Bunları tabii şuraların vidalarını gevşeterek takmamız gerekiyor. Aynı şekilde şuraya ikinci motoru bağlayacağız. Bakın burada A bir, A iki şeklinde burada da B A bir, pardon şöyle yaklaşalım. B bir A, B bir B, burada da A bir A, A bir B şeklinde girişler var. Bu iki pinle bu sol taraftaki, bu iki pinle sağ taraftaki motoru sürebiliriz. Yine bakın buraya baktığımız zaman G N D, V C C pinleri var. Bu V C C pinini beş volta, Deneyap kartın beş voltuna, G N D pinini de Deneyap kartın G N D'sine bağlamamız gerekir. Şimdi diyelim ki iki tane motoru bu şekilde bağladık. Biz tek motor için tabi anlatacağım ben bunları. Şöyle bakın bağladık. Bana ne lazım? Bir tane G N D lazım. Hemen şuradan bir G N D alabilirim. Hatta şöyle yapalım. Şunu sol tarafa çekelim. Şöyle bağladık. Bir de bize dijital pinler lazım bu motor sürücüyü sürmek için. Bakın onları da şuradan alıyorum. D sıfır ve D bir pinlere. Şu G N D'yi siyah yapalım. Şunu da yeşil yapalım. Bakın ne kaldı geriye? Şurada bir V C C pini kaldı. Bunu da getirip şu şekilde beş voltluk pinden alarak bağlantıyı kuruyorum. Bunun rengini de kırmızı yapalım. Motor sürücünün ve D C motorun bağlantı şeması temelde bu şekilde. Tabi biz bunu L doksan bir on motor sürücü için konuşuyoruz. Aynı şekilde ikinci motoru bağlasaydık buraya da farklı dijital pinler bağlamamız gerekirdi. O zaman ne yapacaktık? D iki ile D üçün seri haberleşme için ayrıldığını düşünürsek işte D dört D beş, D beş D altı, D dört D yedi istediğimiz pinleri kullanabilirdik. Peki iki yüz doksan sekiz N motor sürücümüz varsa elimizde ve bunu kullanmak istiyorsak ne yapmalıyız? Bunun için harici olarak bize bir güç kaynağı lazım. Şöyle bateri diyelim. Diyelim ki elimizde dokuz voltluk pil var. Şöyle aldık. Bunu doğrudan getirip bakın şöyle bağlamamız gerekir. Şu on iki volttan bir tane pin alıp işte şuraya bağlayacağız. Bunu da G N D'ye bağlayacağız. Sonra tabi Deneyap kartı da ayrıca beslememiz gerekir. Deneyap kartı da ayrıca besleyeceğiz ve burada dikkat edeceğimiz nokta bu motor sürücüyle, şunu siyah yapalım. Bu motor sürücüyle şu Deneyap kartın G N D'sine mutlaka birleştirmemiz lazım. Bakın G N D pinlerine. Yoksa bunlar birbirinden ayrı devreymişçesine haberleşemezler ve çalışamazlar. Biz bunları ortak bir devre haline getiriyoruz. Buradaki en kilit nokta zaten bu G N D'leri birleştirmek. L iki yüz doksan sekiz N için konuşursak. Ee, diğer mantık zaten aynı. Bakın şunu kopyalayalım. Şöyle yan tarafa çekelim. Bakın burada motoru getirip yerleştireceğiz. Şurada yine bakın in bir, in iki, in üç, in dört pinleri var. Biz burada işte şayet sağ taraftaki motoru, D C motoru hareket ettirmek istiyorsak in üç ve in dört pinlerine, sol taraftaki motoru hareket ettirmek istiyorsak da in bir ve in iki pinlerine dijital pinlerden sinyal göndermeliyiz. Devre bağlantısı temelde bu şekilde. Bakın şunları artık kaldıralım, kafa karışıklığı olmasın. Biz harici olarak güç istemediği ve bağlantı kolay olduğu için şu an bu devrede L iki yüz doksan pardon L doksan bir on motor sürücüyü kullanacağız. Bu mini motor sürücü. Bu bizim yapacağımız robotun hareketini kolaylıkla sağlayacaktır. Şimdi devre bağlantısını kuracağız. Deneyap kartımız, D C motorumuz ve burada mini motor sürücümüz var. Şimdi bize burada bir de minik yıldız tornavida lazım. Neden? Bakın şu klemenslere gevşetip sıkmak için kullanacağız. Önce bağlantıyı yapalım. En son D C motoru takarız. Bakın burada dişi erkek bize jumper kablolar lazım. Ben diyelim ki şu sağ taraftaki klemensleri kullanmak istiyorum. O zaman bakın şu sağdaki iki pini kullanmam gerekiyor. Bunları dijital pinlerle birlikte kullanacağımı söylemiştim. Bakın şöyle. Bunu da şuraya taktım ve D sıfır ile D bir pinine bağlamış oldum. Bakın ortaya baktığım zaman burada V C C pininin olduğunu görüyorum. Bunu Deneyap kartın beş voltluk pinine bağladım. Yine burada bir G N D pinim var. G N D pinini de Deneyap kartın G N D'sine bağladım. Bakın motor sürücüm bu kadar bağlantısı. Bunun için harici bir güce ihtiyaç duymuyorum. Gerekli olan enerjiyi bu beş voltluk pin üzerinden alıyor. Peki bu D C motoru nasıl bağlayacağız? Önce bu tekerleği nasıl bağlayacağımızı görelim. Bakın burada minik bir kulakçık var. Şurada gördüğünüz gibi. Diğer tarafta yok. Bu D C motorun iç tarafı anlamına geliyor. Yani biz tekerleği bu tarafa takacağız. Bize bununla ilgili işaret vermiş. Bakın şu şekilde biraz zorla, zorlama yöntemiyle taktım. Bakın hareket ediyor. Eğer bu tarafa tekerleğe takmak isterseniz buradaki girişi zorlayıp D C motorun sıkışmasına neden olabilirsiniz. Yani buradaki bu kulakçığı buraya boş yere koymamışlar. Buraya tekerlek girişi yapmanızı, yani burayı tekerlek girişi olarak kullanmanızı söylüyor. Bakın şöyle taktım. Daha sonra Şu D C motorun bakın şuradaki klemenslerin olduğu taraftaki pinleri kullandım. Buraya motor sürücüden gelen, daha doğrusu D C motordan gelen kabloları bağlayacağım. Şimdi burayı bir miktar gevşetiyorum. Neden? Çünkü burası sıkı biraz. Kabloların içe, içeri girmesi gerekiyor. Bu D C motorun şu kısımları da bakın kablolar lehimsiz olarak gelmiş olabilir. Lehim yapmanız gerekebilir geldikten sonra. Şuralara şöyle bu kabloları takıyorum. Yönleri önemli değil. Bunların yönünü sonradan değiştirmek istersek kodlarla yapabiliriz. Aslında bu tekerleğin hareket yönünü belirleyen üç farklı etmen var. Birincisi bunu kodlarla yapabiliriz. Diyelim ki biz kodları yükledik. İşte saat yönünde hareket ediyor. Değiştirmek istersek bakın şu dijital pinlerin yerini değiştirebiliriz. Buradaki dijital pinlerin yerini değiştirebiliriz. Ya da bakın şuradaki D C motorun kablolarının yerini değiştirirsek bu yaptığımız bütün yöntemlerle bu D C motorun yönü değişecektir. Bakın devre bağlantısı sadece bu kadar. Kolay bir şekilde bağladık. Artık kodları yükleyebiliriz. Artık kodları oluşturabiliriz. Kütüphaneyi ekledik. Bakın şu şekilde bloklarımızı ekliyoruz. Şimdi bize burada gerekli olan bir zamanla ilgili bloklar. Herhangi bir burada ekstra kütüphane yok. Bir de bu dijital pinlere baktığımız zaman bakın iki farklı kullanımımız var. Bir buradan dijital pine yaz bloğunu alıyorum. Bir de şu giriş çıkıştan tekrar P W M pinlerini kullan. Bakın şurada. Bunlardan birini kullanabiliriz. Peki bunların birbirinden ne farkı var? Şimdi bunu kullanırsak eğer sıfır bir mantığıyla çalıştığı için dijital pinler ya gidecek değer sıfır olacak ya da maksimum olacak. Şimdi P W M pin olarak düşündüğümüz zaman bunun karşılığını en düşük değer P W M'de de sıfır, dijital pine yazda da sıfır. Yani burada zaten sıfır ya da bir şeklinde gidiyor. En yüksek değer burada giden bir değeriyle P W M pinde giden iki yüz elli beş değeri aynı şeyi ifade ediyor. Yani biz buradan diyelim ki şu şekilde bakın sıfır gönderirsek burada herhangi bir hareket olmayacak mesela, bu anlama geliyor. Maksimum hareket hareketle gitmesini istersek iki yüz elli beş yapacağız. Diyelim ki biz farklı bir motor sürücü kullandık ya da motor sürücünün ya da D C motorun hızında belli bir miktar azaltma yapmak istiyoruz. O zaman P W M kullanmak mantıklı. Zaten her halükarda P W M kullanmak mantıklı. Ama siz her seferinde maksimum hızda götürmek istiyorsanız o zaman bakın şu şekilde dijital pini de kullanabilirsiniz. Bunu kaldırdık. Şimdi ben hangi pinleri kullanmıştım? D sıfır ve D bir pinlerini kullanmıştım.
Bakın burada kullanım işlevi yaparken şimdi iki tane girişi var. Biz burada sinyal gönderirken işte birinciye iki yüz elli beş gönderirken ikinciye sıfır göndermeliyiz ki elimizdeki D C motorun iki ucu olduğu için birisi saat yönünde hareket etmek isteyecek. Yani sinyal gönderdiğimizde diğeri saat yönünün tersi yönünde hareket etmek isteyecek mantık olarak düşündüğümüzde. Neticede burada birbirini sıfırlayacaklar. Dolayısıyla ben burada dijital pinlerden birisine iki yüz elli beş, diğerine sıfır gönderdiğim zaman tekerlek düzgün bir şekilde maksimum hızda hareketini yapacak. Zaten benim elimdeki D C motorun hızı çok fazla yüksek olmadığı için, yani düşük amperle çalıştığı için bu kullandığımız doksan bir on motor sürücü kanal başına sıfır nokta sekiz amper akım verdiği için çok hızlı bir motor hareketi olmayacak. Bizim bunu maksimum yapmamızda da bir mahsur yok bu yüzden. Şimdi bunu çoğalttım ben, bakın şöyle bunu da çoğaltıyorum. Şunu da çoğaltalım. Şimdi bir saniye tekerlek diyelim ki saat yönünde döndü. Şayet yön ters gelirse bize şunların yerini de değiştirebiliriz. Yani sıfıra iki yüz elli beş yaptığımız zaman da ters yönde hareket olacak. Sonra ben bunu bir saniye hareketten sonra durdurmak istiyorum. Bakın durdurdum. Sonra bir saniye daha bekletip ters yönde hareket etmesini istiyorum. Ve buraya bekleme ekledim. Son olarak burada tekrar bekleme ekleyip şuraya tekerleri durduracağım ve bir bekleme daha ekliyorum. Bakın bu işlemle motor ileri, dur, geri, dur ve bu işlemi tekrarla hareketini sürekli olarak yapacak. Biz zaten amacımız bunu gözlemlemek. Şimdi bakalım kodları yükledikten sonra bunu daha iyi bir şekilde gözlemleyeceğiz. Şimdi kodları yükleyip bir motor hareketi gözlemleyebiliriz. Şöyle Deneyap kartı açalım. Evet, kodları yüklüyoruz. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Bakın gördüğünüz gibi bir saniye aralıklarla motorun ileri ve geri hareket yaptığını görüyoruz. Burada hafif bir yalpalama var tekerle ilgili. Bu tabi tekerlek ve motor, e, D C motorla alakalı. Onu yerine oturtturduğumuzda bu sorun çözülecek. Burada temel düzeyde biz bir motor hareketinin motor sürücüyle nasıl verilebileceğini görmüş olduk.